Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü yirmi beşinci Devlet Başkanları Konseyi Zirvesi kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin ile bir araya geldi. Görüşmede Türkiye ile Rusya ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konulara ele alındı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çin'de Şangay Zirvesi'nde önemli görüşmeler gerçekleştirdi. O görüşmelerden biri de Rusya Devlet Başkanı Putin'leydi. Erdoğan, Putin'i Türkiye'ye davet etti. Detayları izleyelim.
Dünyanın gözü kulağı Çin'de gerçekleşen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde. Başkan Erdoğan, yirmi beşinci Devlet Başkanları Konseyi zirvesine katılmak üzere Çin'e gitti. Zirvede önemli temaslar gerçekleştiren ve Suriye ile Filistin'le ilgili mesajlar veren Başkan Erdoğan, Rus lider Vladimir Putin'le de bir araya geldi. Rus mevkidaşını Türkiye'ye beklediklerinin altını çizen Başkan Erdoğan, görüşmede Türkiye ile Rusya ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konuları da masaya yatırdı.
Zat halinizi Türkiye'de misafir etme.
Rusya Devlet Başkanı Putin ise Türkiye stratejik ortağımız.
Признательны турецким друзьям за весомый вклад в политико-дипломатические усилия по урегулированию.
Karadeniz üzerinden Türkiye'ye Rus doğalgazı sağlamaya devam ediyoruz dedi. Türkiye ve Rusya heyetler arası görüşmeler de gerçekleştirecek. Bu görüşmelerde Başkan Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve MİT Başkanı İbrahim Kalın da eşlik edecek.